İstanbul, şairlerin, imparatorların, fatihlerin şehri. Tarih boyunca bu şehre giren her ordu, her hükümdar bir iz bıraktı. Kimi camiler dikti, kimi surlar ördü. Ancak bazı olaylar bu şehrin gözle görülür yapılarında değil, vicdanında saklanıyor. Üzerinden yüz yıldan fazla zaman geçmesine rağmen Marmara'nın ortasından esen rüzgarlar bazen hala o çığlıkları kulaklarımıza taşır. Bu anlatacaklarımız birçok tarih kitabında yazmaz. Bugün seksen bin masumun sadece var oldukları için nasıl ölüme sürüldüğünü ve o sürgünden sonra imparatorluğun üzerine yağan felaketleri anlatacağız. Bu hayırsızada sürgünü. İstanbul'un köpeklerinin hikayesi. bin dokuz yüz on yılı yaz mevsimi. Havada sanki kötü bir şey olacakmış hissi vardı. Şehrin üzerine çöken kara bir bulut yaklaşan felaketin habercisiydi. Olayın dehşetini anlamak için önce şunu sormamız lazım. İstanbul köpeği kimdi? Onlar bugünün sokak köpeği kavramından çok farklıydı. Batılı seyyahlar İstanbul'a geldiklerinde şaşkına dönerlerdi. Fransız şair Lamartine, İstanbul sokakları için burası köpeklerin vatanı, insanlar buraya sonradan sığınmış gibi demişti. Çünkü Osmanlı'da köpek mahallenin sakiniydi. Her sokağın kendi köpekleri vardı, isimleri vardı. Kasaplar onlara et ayırır, zengin konaklar yemek artıklarını onlarla paylaşırdı. Hatta kışın üşümesinler diye üzerlerine battaniye örten, ölünce onları gömen vakıflar bile vardı. Onlar mahalle bekçisiydi. Şehre yabancı biri girdiğinde ilk onlar haber verirdi. Ancak yirminci yüzyılın başlarında rüzgar birden tersine esmeye başladı. Osmanlı artık hasta adamdı ve yeni yönetim yani İttihat ve Terakki tek bir reçeteye inanıyordu. Batılılaşmak. Modern, çağdaş ve ileri seviye bir toplum olmak için Batı'nın örnek alınması gerektiği düşünülüyordu. Ve o dönemin modern Avrupa şehirlerinde sokaklarda köpek göremezdiniz. Avrupalı diplomatlar Pera'da, Galata'da yürürken bastonlarıyla köpekleri dürtüyor, bu ne ilkel bir görüntü diye burun kıvırıyorlardı. İstanbul'u Paris'e, Londra'ya benzetmek isteyen yöneticiler için köpekler artık sadık birer dost değil, temizlenmesi gereken birer lekeydi.
Amaç sadece görüntü kirliliği de değildi. İşin içinde korkunç bir ticaret planı vardı. Fransa ile bir anlaşma yapıldığı dedikodusu yayıldı. İddiaya göre Fransızlar köpeklerin derisinden eldiven, kemiklerinden sabun ve kimyasal madde yapacaktı. Yüzyıllardır başı okşanan o hayvanlar artık bir ham maddeydi. İnsanlara asla ihanet etmeyen o hayvanlara insanlar ihanet edecekti. Karar verilmişti. İstanbul Şehremini yani belediye başkanı Suphi Bey operasyonun düğmesine bastı. Ancak halk bu operasyona karşı çıkmaya hazırlanıyordu. İlk denemelerde insanlar zabıtalara saldırdı. Köpeklerini vermek istemediler. Onları evlerine veya kömürlüklerine sakladılar. Bunun üzerine yöntem değiştirildi. Gece baskınları başladı ve işi daha da hızlandırmak için serserilere, işsizlere para teklif edildi. Köpek başına para. O güne kadar mahallenin maskotu olan karabaşlar, çomarlar bir anda yürüyen birer hedeflere dönüşmüştü. Kullanılan yöntemse insanlık dışıydı. Mıngır denilen ucu kancalı büyük tahta maşalarla köpekleri boyunlarından ya da bacaklarından yakalıyorlardı. Hayvan ne kadar çırpınırsa çırpınsın kurtulması imkansızdı. O maşalarla havada döndürülen hayvanlar çığlık çığlığa kafeslere tıkılıyordu. Tophane rıhtımına devasa kafesler yığılmıştı. On binlerce köpek. Aç, susuz, korku içinde. Birbirlerinin üzerine yığılmış halde gemileri bekliyorlardı. O günleri anlatanlar rıhtımdan yükselen inleme sesi gök gürültüsünü bastırıyordu der. Halk çaresizdi. Bazıları rıhtıma gidip gizlice kafeslere ekmek atıyor, su vermeye çalışıyordu. Hatta bazı zabıtaların bile ağlayarak görev yaptığı söylenir. Gemiler geldi ve rotaları da belliydi. Sivriada, yani halk arasındaki adıyla Hayırsızada. Sivriada, Prens Adaları'nın en uzağında sadece sarp kayalıklardan oluşan, üzerinde tek bir ağacın, tek bir su kaynağının olmadığı ıssız bir kaya parçası. İşte seksen bin köpek buraya döküldü.
Planlanan o Fransız ticareti gerçekleşmedi. Anlaşma bozuldu ya da gemiler gelmedi. Orası muamma. Ama köpekler oradaydı ve kaderlerine terk edildiler. İlk günler umut vardı. Belki kurtarılırız diye sahile bakıyorlardı. Ama günler geçtikçe güneş tepelerinde kavurucu bir ateşe, denizse etraflarını saran tuzlu bir duvara dönüştü. Görgü tanıklarının anlattıklarına göre bazı köpeklerin belki İstanbul'a yüzebilirim umuduyla kendilerini denize attığı, ancak akıntıya kapılıp boğulduğu yönündeydi. Adada kalan köpeklerin açlığı o kadar korkunç bir boyuta ulaştı ki birbirlerini yemeye başladılar. Önce zayıf olanlar gitti, sonra hasta olanlar. Ada devasa bir açık hava mezarlığına dönüştü. Marmara'da lodos estiğinde binlerce köpeğin feryadı denizi aşıp İstanbul sahillerine ulaşıyordu. İnsanlar gece uyuyamıyordu. Bu ses ihanet edilen bir dostun son haykırışıydı. Pierre Loti o günlerde İstanbul'daydı. Yazdığı notlarda şöyle diyordu: Bu inlemeler sadece hayvanların acısı değil, bir medeniyetin vicdanının can çekişmesidir. İnsanlar sesleri duymamak için pencerelerini kapattı, perdelerini çekti. Ama nafile, o ses beyinlerin içinde devamlı yankılandı. Halk arasında bu katliamın kendilerine bir felaket olarak döneceği konuşuluyordu. Haksız da değillerdi. O masum canların ahı yerde kalmayacaktı. Halkın korktuğu büyük lanet gecikmedi. Köpeklerin sesleri kesildikten çok kısa bir süre sonra bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul çok şiddetli bir depremle sarsıldı. Binlerce ev yıkıldı, insanlar öldü. Halk bunu doğrudan köpeklere yapılan haksız zulme bağladı. Ama felaketler bitmedi. Hemen ardından Balkan Savaşları patlak verdi. Osmanlı orduları tarihinin en ağır ve en utanç verici yenilgilerinden birini aldı. Rumeli yani imparatorluğun gözbebeği kaybedildi. İstanbul kapılarına kadar düşman dayandı. Şehirde kıtlık, hastalık ve ölüm kol geziyordu. Belki bunlar sadece siyasi ve jeolojik tesadüflerdi. Tarihçiler savaşları strateji hatalarıyla, depremleri fay hatlarıyla açıklar. Ama o gün yaşayan İstanbullular için sebep tek ve kesindi. Sivriada. Bugün Sivriada'nın yanından geçerken tekne motorunu susturursanız, kayalıkların hala o acıyı haykırdığını hissedebilirsiniz.
O olay, bize modernleşmenin merhameti öldürmek anlamına gelmediğini çok acı bir şekilde öğretti. Bir şehri şehir yapan binaları, yolları veya köprüleri değil, sokaklarındaki sessiz kullara, dilsiz dostlarına gösterdiği merhamettir. Hayırsızada olayı ile seksen bin canı orada açlıkla ve susuzlukla ölüme terk edenler, insanlığın acımasızlığını bizlere bir kez daha hissettirdiler.